Hani her teröristin ayakkabı numarasına kadar bildiğimiz bir dönemin içerisindeyken ne oldu da mitoz mu bölündü bu P K K'lı teröristler de? Anahtar Parti'nin Düzce'de yaptığı bir kongresi vardı. Videoları izlediniz değil mi? Sosyal medyada gördüğü karşılığı, gündem oluşunu da gördünüz. Ben bir Türk genciyim ve kendi ülkemde özgürlüğün ne derecede, ne hadlere gelebilecek seviyede kısıtlandığının farkına vardığımı, insanın aklında şöyle bir soru işareti dolaşıyor. Ya kardeşim kim izin verdi? Nasıl böyle bir şeyin içine girebilirsin? Vakti geldiğinde biliriz ki hepimiz Türk milliyetçisiyiz. Lazım olduğunda da birlikte olmayı, birlikte çalışmayı, aynı hedefe durmadan yürümeyi ve birlik olmayı kendi ülkemde nefes almak için konuşuyorum. Burası Genç Türk. Hoş geldiniz efendim. Bu hafta çok daha enerjik ve motivasyonum daha yüksek. Geçen hafta son çektiğimiz programda inanılmaz derecede hasta olduğum bir sürecin böyle son tatlarındaydım. Konuşuyordum, sesimde bir sıkıntı yoktu ama enerji olarak o kadar düşük bir seviyedeydim ki o halde yine de bir hafta olsun boş bırakmamak için bir program çektik. E tabii çok tatmin etmese de bir yerde de böyle şeyler, hayatta bazen böyle olumsuzluklar, seni tutan, bizi tutan bu tarz şeyler yaşayabiliyoruz. İlk girişte biraz bundan bahsetmek istedim çünkü neden? Sosyal medyada, dijital mecralarda o kadar çok figür görüyoruz ki aslında. Bazısı günlük hayata dair, bazısı siyasi, politik ama hep gördüğümüz, kendimiz için metalaştırdığımız, belki bir yerde hayranlık duyduğumuz belirli insanlar var. Belirli yaşam tarzları var. Çok iyi bir yerden görüyoruz. Hiçbir sorun yokmuş gibi, problem yokmuş gibi hayatlarında her günü hep çok yükseklerde yaşayan, motivasyonları hep çok yukarılarda olan insanlarmış gibi görüyoruz bunları. Bizim çektiğimiz programlar da böyle biraz aslında. Evet, her hafta bir şeyler çekiyoruz, gündemi yorumluyoruz, belirli konuları ele alıyoruz. Türk milleti için, Türk gençleri için önemli olan sorunları, problemleri, gündeme dair konuları ele alıyoruz. Ve bunları ele alırken her zaman bir geri planda ilerleyen bir sistemi de dönüyor bunların aslında. İlk girerken biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki tarihteki Genç Türkler diye bir video çektik. Geçmiş videolarda bakıp izleyebilirsiniz. Çok da güzel bir video oldu. Bu video nasıl ortaya çıkıyor? Ben günlük hayatımda da her zaman bunları konuşan, bu kadar geniş bir perspektiften ele alabilen bir kişi miyim? Uzmanlık alanım tarih mi ya da biraz hani böyle bir perdeden bakmak lazım. Bütün bunları konuşurken, bu programları çekerken gündemle ilgili olan kısımlar için de geçerli. Hep bir geri planda bunların bir araştırması, bir mesaisi var aslında. Bu programlar sonuç olarak oturup bir anda çekilen şeyler değil ama sizin gördükleriniz bizim hep kesintisiz konuştuğumuz, bir konuyu ele aldığımız ve o konunun bütün detaylarına hakim olup bir şekilde bunu ekranın öbür ucuna aktarabildiğimiz bir noktadayız. Böyle baktığımız zaman insan izlediği zaman özellikle Diyor ki ya diyor ne kadar güzel, hani hep enerjik, yüksek perdeden konuşuyor, gülümsüyor, pozitif. Ama bütün bunların yanında işte öyle bir gün oluyor ki bazen hiç enerjimiz olmuyor. Hasta olabiliyoruz, olumsuz şeyler yaşamış olabiliyoruz. E halihazırda yaşımız gereği üniversitelerde okuyoruz, belirli işlerde çalışıyoruz. Şöyle çok kısa kendi deneyimimle ilgili bir örnek vermek istiyorum en başında. Geçen hafta öyle bir cehennemin içindeydim ki, bakın yani ben bünyesi gereği ne yazık ki çok sağlıklı bir insan değilim. Yılda beş altı kere en az bademcik iltihabı olan, sürekli hasta olan ve genel olarak boğaz bölgemle ilgili problemler yaşadığım bir noktadayım. Yine hastalığımın başlangıcı bademcik iltihabıyla oldu aslında. Ama öyle bir döneme geldi ki salı günü, geçtiğimiz salı günü jürim vardı. Yani size jüri sürecinin ne kadar yoğun olduğunu detaylıca anlatıp sizi sıkmak istemiyorum ama böyle nefes almadan günlerce çalıştığınız bir dönem. E bütün bunların yanında bir yandan da gelecek program için gündemi takip etmeye çalışıyorum. Konuşabildiğim insanlarla konuşmaya çalışıyorum. Kafamda sürekli yeni bir şeyler dönüyor. Hastayım. Bir sürü işim var. Hiç halim yok. Yani anlatamam size yaşadığım o sıkışmışlık hissini. Öyle bir çıkmazın içine girdim ki pazartesi akşamı, salı sabah teslim yapmam gerekecek ve elimde adam akıllı hiçbir şey yok. Çünkü hafta sonunu hastanede geçirmişim. Bütün bunların yanında insan şöyle bir destek bekliyor, değil mi? İki gününü hastanede geçirmişsin. Devam eden, onunla birlikte mutabık günlerin hepsinde de üç gün için sağlık raporun var. E zaten cuma günü kritik alıyorsun, salı, salı gününe yeni bir şey yapman gerekiyor. Şunu bekliyorsun. Yahu benim raporum var, hastanedeydim vesaire vesaire. Bunları okul kabul etmeli değil mi? Bir yerde kendi okulunun sana yardımcı olmasını istiyorsun. Ama ne yazık ki böyle bir karşılık da bulamıyorsun. Delirecektim. Oturdum. Tamamen zihinsel olarak da tıkandığım bir andı. Her anlamda. Psikolojik anlamda da inanılmaz çöktüğümü düşündüğüm bir gündü. Dedim ki ya dedim ne kaybedeceksin? Daha kötüyü ne yapabilirsin? Proje için de geçerli. Günlük hayattaki durumlar için de geçerli. Hayat her zaman çok yükseklerde yaşadığımız, hiçbir olumsuzluk yaşamadığımız bir düzen değil ne yazık ki. Böyle düşünmek istediğim zamanlarda, yani herkes de farklı işler tabii ki ama durdum Twitter'a baktım yine. Dedim ki ülkede neler oluyor? Biraz gözden geçirdim ve bende şöyle bir motivasyon ortaya çıktı. Birincisi kendime sorular sordum. Ben bu programları niçin yapıyorum? Ben bu üniversiteyi niçin okuyorum? Ben günlük hayatımda yaptığım herhangi bir aktiviteyi neden yapıyorum? Hayattan ne bekliyorum? Aslında amacımı daha iyi anlayabilmek içindi bunlar. Her şeye, hayatta yaptığınız en ufak şeye bile mesai harcıyorsunuz. Beğenseniz de beğenmeseniz de, tatmin olsanız da olmasanız da. Harcadığınız zaman geriye alamadığınız tek şey oluyor. Bu zamanı ne uğruna harcadığımın farkına vardığım bir akşamdı benim için. Unutmak istemiyorum çünkü.
Ülkede, dünyada bu kadar çok şey olurken ben gözümü açıp kapadığımda bazı şeyleri zihnimden silmek istemiyorum. Çok fazla bununla bağlantılı bir sürü olay da yaşadık geçtiğimiz haftalarda. Ben jüriden çıktıktan sonra bir ölüm uykusuna yattım. <laughs> Sabah, yani hiç uyumadığım için iki gün boyunca çarşamba gününü akşama kadar uyuyarak geçirdim neredeyse. Uyandıktan sonra karşılaştığım şeyler ne yazık ki güzel şeyler olmadı. Çünkü uyuyup uyanınca sanki yeni bir kabusa girmişim gibiydi. Neydi bunlar? İlk geçen hafta benim için ilk karşılaştığım konu Fatih Altaylı'nın tutukluluğunun devam etmesi üzerine alınan karardı. Ben bir hukukçu değilim. Size burada işte belirli hukuk maddelerinden vesaire bunlardan bahsederek bu tarz bir yorumlama veyahut da okuma yapmak istemiyorum. Ben bir Türk genciyim ve kendi ülkemde özgürlüğün ne derecede, ne hadlere gelebilecek seviyede kısıtlandığının farkına vardığımı ve sizin de bunların farkına vardığınızı görmek istiyorum. Fatih Altaylı meselesi bence bu yüzden böyle bir açıdan hepimiz için önemli. Herkes bu mahkemede, bu duruşmada beraat kararı bekliyordu. Ben de açıkçası mahkemenin olacağını bildiğim zaman içerisinde, duruşmadan önce çok böyle merakla beklemedim. Nasıl olsa beraat edilecek diye düşünüyordum. Lakin dört yıl iki ay cezasına karar verildi. Hali hazırda hapiste olduğu süreye göze alarak da sekiz ay daha tutuklu bulunmasına karar verildi. Kaçma şüphesiyle bakıldığı için. Daha sonrasında ben ilk bu haberi gördüğümde kafamda yanan en büyük soru işareti neydi biliyor musunuz? sekiz ay. Acaba biz Türkiye'de bu sekiz ay içerisinde daha neler yaşayacağız ki YouTube'da milyonlarca abonesi olan, her programının ortalama altı yüz yedi yüz bin izlenen bir gazetecinin, bir programcının sekiz ay daha tutukluluğuna karar verilmiş. Ne kadar daha garip şeyler yaşayabileceğiz ki bir kamuoyu yaratma ihtimali olan bir özneyi kapatmak, sesini kesmek ve unutturulmak isteniyor. Hayal edemiyorum, neden biliyor musunuz? İşte ilk komisyon kurulduğu zamanlarda diyorduk ya bu kadarı da olmaz, değil mi? Biz arkadaşlarımızla oturduğumuz zamanlarda da bunları konuşuyorduk. Hani her teröristin ayakkabı numarasına kadar bildiğimiz bir dönemin içerisindeyken ne oldu da mitoz mu bölündü bu P K K'lı teröristler de? Bir anda ya komisyon kuralım, anlaşalım, anlaşmak için her şeyi yapalım, verebildiğimiz her şeyi verelim der olduk, değil mi? Bunları hali hazırda belki beş altı kez konuştuk. Ama bununla bitmedi. Geçtiğimiz hafta yine olanlardan birine bakalım. O meşhur Papa ziyareti değil mi? İznik'te yapılan ayin. Herkes bunu konuştu. Bazısı dedi ki nasıl izin verilir? Bazısı dedi ki ya hayır bunlar işte dostluğun, uluslararası ilişkilerde kurulan pozitif bağların göstergesidir. Bin bir türlü açıdan ele alındı. Papa mevzusu işlendi, yaşadık. Bir gün sonra bence belki de çok daha büyük bir rezalet oldu Cizre'de. Barzani Cizre'ye geliyor ve Barzani'nin yanındaki peşmergeleri üniformalı bir şekilde Ve full teçhizatlı uzun namlulu silahlarla Türkiye Cumhuriyeti'nin sokaklarında geziyorlar. Bunlar videoya çekiliyor, servis ediliyor. Herkes bunları görüyor. Bütün bunların yanında insanın aklında şöyle bir soru işareti dolaşıyor. Ya kardeşim kim izin verdi? Nasıl böyle bir şeyin içine girebilirsiniz? Bu ülkenin bir güvenlik sistemi yok mu? Biz bunlara mı ihtiyaç duyuyoruz? Yani ben tam olarak şunu sorguluyorum. Üniformalı kişiler, uzun namlulu silahları var ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şehrinde, bir şehrinin sokaklarında bu insanlar bayağı ellerini kollarını sallayarak, kameralara pozlar vererek, tabiri caizse böyle e, TikTok senaryosu gibi bakışlar atarak etrafa medyada karşılık bulduğu bir noktada görüyor aslında o an yerelde belki de. Daha sonrasında bitmiyor bütün bunlar. AK Parti cenahından, iktidar tarafından görevli olan birkaç kişi de tweet atıyor. Bu nasıl bir rezilliktir? İşte halkın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kafasında güvenlik demokrasisine karşı soru işaretleri bulunmasına sebebiyet verebilir bu görüntüler minvalinde çeşitli demeçler veriyorlar. E ben de şunu soruyorum şimdi kendi kafamdan bu görüntüleri gördüğüm zaman. Burası benim ülkem, burası Türkiye Cumhuriyeti. Bizim kendi Türk Silahlı Kuvvetlerimiz var, polis teşkilatımız var, çeşitli güvenlik personellerimiz var. Her bölgede görevli olan. Biz hani bir personel yokluğunda mıyız ki şuna ihtiyaç duyuyoruz? Üniformalı bir şekilde başka bir ülkenin askeri gelecek ve teçhizatlarıyla birlikte gövde gösterisi yapacak. Yani bazen işin içinden çıkmak çok zor oluyor. Evet, izlediğin zaman, gördüğün zaman şunu diyebiliyorsun. Bu şuna hizmet eder, bu buna hizmet eder. Tamam, yorumlayalım ama ben yaşandıktan sonra yorumlamanın artık bize bir şeyler katmadığını düşünüyorum. Bunlar için bir şey yapabiliyor, efektif olabiliyor olmamız lazım. Kendi içimizde ettiğimiz sohbetler, muhabbetler bir sonuca bağlanmıyor artık, farkında mısınız? Çünkü biz gün geçmiyor ki rezalete rezalet eklemeyelim. İmralı mevzusu yana yakıla, hani ben artık M H P'ye çok şaşırır bir hale geldim. Çünkü AK Parti daha çekingen durmaya başlıyor. İlk başta şey düşünüyordum. M H P'yi mi sorumlu, ileride M H P'yi sorumlu tutmak için mi bu kadar öne gösteriliyor? Yoksa başka bir motivasyon mu var? Ben artık bu kadar komplike de düşünmemeye başlıyorum. Sanki şey, aynı anadan babadan doğmuşlar da kardeşlermiş de bu kadar peşine düşmüşler. Hani insan öz kardeşi için bu kadar çaba sarf eder dediğim bir noktadayım. Artık bu kadar komplike düşünüp bu bunun eliyle şunu yapıyor, birisi onun fikir babalığını yapıyor vesaire, bu şekilde düşünmüyorum artık. Niye biliyor musunuz? Bir gün kapandığımda, bir akşam olduğunda sosyal medyaya, haberlere baktığımda benim gördüğüm şeyler, benim yaşadığım şeyler dönüp dolaşıp yine benim hayatıma etki ediyor. Bizim bütün bunların sonucunda her oturduğumuzda, her konuştuğumuzda bunları tabii ki yorumlayalım. Çeşitli okumalarını yapmaya çalışalım. Ama öyle bir noktada olmalıyız ki bence artık bu konuşmaların Bu oturmaların sonucunda biz şunu demeliyiz. Biz artık bir şeyler yapmalıyız. Bizler Türk gençleri sesini kısıp köşede oturacak bir raddeyi çoktan aştı artık. İçindeki heyecanı, kendi ülkesinin, vatanının sevgisiyle yanıp taşan bir yürek oturup bunları gördüğünde artık sadece içi kan ağlamıyor. Neler yapalım, değil mi? Bir şeyler yapalım. Belki bu motivasyonla hareket etmiş insanlar da var. İşte bunların karşısına da Altaylı gibi örnekleri çıkarıyorlar. Bir yerde sesin mi çıkacak? Bir yerde konuşacak mısın? En kötüsünden var olan bir şeyi mi anlatacaksın? Anlatamazsın kardeşim. Benim istediğim dışında hiçbir şeyi, hiçbir konuyu halka mal ettiremezsin diyorlar artık. Ne yapacağız o zaman? Ne yapmalıyız? Oturup her yaşadığımıza boyun mu eğmeliyiz? Bunların yeni versiyon sev dönemlerine, bu aşklarına, yaşadıklarına, yaşattıklarına göz mü yummalıyız? Yoksa tek tek işte İznik'i, Güneydoğu'yu, Doğu'yu tek tek böyle ele aldığımız bölgelere bakıp da gün sonunda şunu deyip oturmalı mıyız? Ya bunlar demek ki bir B O P hayalidir, bir B O P hareketidir, devam ediyor. Bunlar da onlara hizmet ediyor deyip oturmalı mıyız bir köşede? Veyahut da bütün bu olanlara ışık tuttuktan sonra belki de tamam aksi yönde o zaman ne yapmalı mıyız demeliyiz. Bütün bunları konuştuktan sonra insan ister istemez ya yeter çığlık atmak istiyor, bağırmak istiyor. Çünkü çok sıkışmış hissediyoruz değil mi? Ama halkta şöyle bir nokta daha var. Belki bizim için ışık tutabilecek, parlayabilecek bir nokta. Türk milliyetçilerinin artışı, Türk milliyetçilerinin bir araya gelme motivasyonundaki artış. Bence ele almamız gereken, görmemezlikten gelmememiz gereken bir taraf. Hafta sonu gördük. Anahtar Parti'nin Düzce'de yaptığı bir kongresi vardı. Videoları izlediniz değil mi? Sosyal medyada gördüğü karşılığı, gündem oluşunu da gördünüz. Bizlerin akıllarına, Türk milliyetçilerinin akıllarında şöyle sahneler canlandı bu görüntüleri gördüğümüzde. İyi Parti'nin kurulduğu dönemki heyecanı, inanmışlığı da gördük aslında. Türk milliyetçilerinin ne kadar fazla olduğunun, ne olursa olsun bir araya gelip toplanabildiklerinin ve ses çıkarabildiklerini de gördük. Bunlar bizler için aslında, genç Türkler için de büyük bir motivasyon kaynağı olabiliyorlar. Çünkü bizler Türk milliyetçileri sanılanın aksine dışlanan bir taraf değiliz. Belirli bir kesimi rahatsız ettiğimiz çok açık. Türk dediğimiz zaman bile rahatsız olan insan topluluğunu artık hepiniz biliyorsunuz ama bir yandan da yaşadığımız böyle pozitif şeyler var takdire şayan olan. Bütün bu Türk milliyetçilerinin bir araya gelmesi, seslerini daha yüksek çıkarabilmeleri hepimizi günden güne umutlandırıyor. Bir yandan İYİ Parti'nin kongrelerini gördük, gün be gün izledik. Büyük kalabalıklar, heyecanlı bir kitle. Zafer Partisi desen bence hiç hızını kaybetmeden her seferinde büyük bir motivasyonla güzel bir genç kitleyle ilerliyor. Bizim bütün bunlardan çıkaracağımız, belki de bizi umutlandıran sonuç da şu. Bizler Türk milleti, genç Türkler Her yerde sesini çıkarabiliyor, her yerde konuşabiliyor. Çünkü Türk milliyetçisi olduğun zaman zannediyorlar ki konuşamazsın, sinersin, ne denirse yaparsın, sorgulamazsın. Ama hayır, bugün olanlar, bu bir aydır, bir haftadır yaşadıklarımız bizlere şunu anlatıyor aslında. Bizler Türk milliyetçileri her yerde sesimizi duyurabildiğimiz, belki de zaman zaman her yerde büyük karşılıklar alabildiğimiz bir noktadayız. Belki İYİ Parti'de, belki Zafer Partisi'nde, belki Anahtar Partisi'nde. Günü geldiğinde, vakti geldiğinde biliriz ki hepimiz Türk milliyetçisiyiz. Lazım olduğunda da birlikte olmayı, birlikte çalışmayı, aynı hedefe durmadan yürümeyi ve birlik olmayı hayal edebilir ve gerçekleştirebiliriz. İşte bütün bunları göz önünde bulundurup genç Türkler olarak, Türk gençleri olarak sadece susup oturmadan neler yapmalıyız sorusuna verebileceğimiz bin bir çeşit cevabı ele alarak konuşabilmemiz gerekiyor. Bizler Türk gençleri, ben ciddi anlamda hem okuyan hem yazan, analiz edebilen insanlar olduğumuzu düşünüyorum. Hayat sadece ne yazık ki sosyal medyada kaydırdığımız videolar kadar kısıtlı değil. Ama farkındayım, hani çok yaşça büyüklerimizin aksine bizlerin sadece on saniyelik, on beş saniyelik hafızalarının olmadığını biliyorum. Çok fazla genç var çünkü iletişime geçtiğim, görüştüğüm, arkadaşlarım, çevrem, tanıdıklarım. Kendi yeteneklerimizi, yapabileceklerimizi ziyan etmemeliyiz. En başında korkmamalıyız. Genç Türkler olarak, Türk gençleri olarak bizler bütün bu şeyleri bilmememize rağmen sesimizi kısıp bir köşede oturmamalıyız. Bugün bir kameranın karşısında İlayda konuşuyor olur. Başka bir kameranın karşısında Ayşe konuşur. Başka bir kamerada Ahmet konuşur. Konuşur ve konuştukça çoğalır. Bizler Türk gençleri olarak ne kadar fazla sesimizi çıkarabilirsek o kadar var olabileceğiz ne yazık ki. Yazacağız, konuşacağız, çekeceğiz ve kendi ismimizi, Türk ismini kazıyarak bu tarihte tekrar geçireceğiz. Kendi ülkemizde en başından rahatça nefes alabilmek için konuşacağız. Çünkü bizler ne vatanından vazgeçecek gençleriz ne de Türk kimliğinden, Türk adından. Sırf bunları büyük bir cesaretle yapabiliyor olmak için her hafta bu programda birlikte buluşuyoruz. Genç Türk burada. Ya sen?